Herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir. Umarım her şey yolundadır. Bu sabah ancak fırsat bulup kına videosunu, çeyiz videosunu yükleyebildik. Şimdi sıra geldi kınaya gitmeye. Gözlerim akmakta. Çok uzatamayacağım. Orada görüşürüz.
Şengül'den bir alkış yok mu? Alkışlar durmasın lütfen.
Yanıma bekliyorum, gel sevgilim ver. Elini, şarkımız çalıyor, dinle bak. Gözlerime tek seni görsün gözüm.
Alkışlar durmasın.
Gel yanıma, bekliyorum, gel sevgilim, ver elini, şarkımız çalıyor, dinle bak. Gözlerime tek seni görsün gözüm.
Bu gecenin prens ve prensesi. Gelin ve damat bey, kuvvetli alkışlar gelsin bakalım. Ne oldu gel?
Tek benim ol, her şeyim ol, can yoldaşım. İyi günde de, kötü günde de tut elimi, sar belimi, can yoldaşım. Eksik ne varsa koydun yerine, sana minnettarım. Dün gece başımı yastığa koydum, şükrettim varlığına. İkimizi düşündüm uzunca bir süre, dualar ettim sağlığına. Sensiz bir güne gittim.
Sülalesi güzel, boyu posu güzel, kaşı gözü güzel, anasına babasına benzer. Şimdi sülalesi güzel, kaşı gözü güzel, boyu posu güzel. Şimdi yalnız eller havada geliyor. Hava, yalla, salla, kaynar. Akıllıyım akıldan, akıldan, havalıyım havalı.
Mahallede herkesin keyfi yerinde. Manitam da geldi düğüne, tam karşımda. Ne duruyorsun benden, kaldır bir dansa. Mahallede herkesin keyfi yerinde. Manitam da geldi düğüne, tam karşımda. Ne duruyorsun Kaldır beni dansa, haydi dansa, kaldır beni dansa, sonra dansa, kaldır sana dansa. Tut elimden oyna, ben hazırım burada. Haydi dansa, kaldır beni dansa, haydi dansa, kaldır beni dansa, sonra dansa, kaldır sana dansa. Tut elimden oyna, ben hazırım burada.
Yalnız eller havada gelsin.
Kaldır beni dansa.
Şimdi.
Haydi bakayım hazır mı? Tulumbacılar gelsin bakayım dayı. Çalışma güzeli Aman şallah.
Yalnız eller.
Alkışlar gelsin bakayım. Elleri duyacağım yalnız ben. Hazır mıyız? Ya bakayım seyirci, seyirci, İnşallah mı? İnşallah. Kaymaklı mı? Kaymaklı. Oynadı mı? Çatlatır. Fatma Gülü. Zıplatır. Bursalı mı? Hayır. Manisalı mı?
Hazır mıyız şimdi? Hoppa!
Hiç durmadan çalsın Balkan havası. Salla pullu mendili kaynanası. Hiç durmadan çalsın Balkan havası. Gelinime gelinime maşallah, çekemeyen çatlasın inşallah.
Güleyrim alına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Güleyrim alına katıla katıla, bir sözünü
Dur hanım, yap hareketi. İstek üzere bu geldi. Gelin hanım, davulcuların geldi bak bu maça.
Daha niye
Veremedin ağzının payını vermeysin. Ula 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 sen bir kaderi bile etmeysin.
Ula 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 bu alem ullayı terk eysun.
Davut Güloğlu da benim amcaoğlu.
Sana Ne oldu sana?
Ne oldu böyle? Ne oldu böyle?
Nerede eski taş fırın erkeği?
Bir anda oldu da erkeği.
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana?
Ne oldu böyle?
Nerede eski taş fırın erkeği?
Bir anda oldular dertli.
Bravo gelin hanım.
Uzaktan bir davul çalar, tokmağı tozundan beter oy. Oy, oy. Öyle bir zamana geldik, anası kızından beter oy. Oy, oy. Vicdanında ar kalmamış, utanır da mar kalmamış ha. Ha babam ha ha ha.
De babam de de de.
Ha babam ha ha ha. De babam de de.
Şimdi
Yaklaşma onun yanına, yalan kokar nefesinde oy.
hep beraber oy oy.
Nasıl olsa soran yoktur, vur garibin kesesine oy.
Oy oy.
Vicdanında ar kalmamış, utanır da var kalmamış ha. Ha babam ha ha ha, de babam de de de. Ha babam ha ha ha, de babam de.
Roman gelsin mi?
Giydiğim atlas, iğneler batmaz. Yar bensiz yatmaz, Hacı Cavcav oh canıma değsin. Hazır mıyız? Son 2, 3, 4 şişeler. Ringo ringo şişeler. Çamura mı düştün kız bensiz? Rakıda mı içiyorsun dümensiz? Yar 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 illere yar.
Dersini almış da ediyor ezber. Dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözlerin sürmeli meyler aman. Aman ben
Niye çoktan söylemedin şimdiye bıraktın?
Yarın da söyler. Düğün günü. Ayşe düğün günü. Ben de evde yarın diyorum.
Dersin yavaşta ediyor ezber. Dersin yavaşta ediyor ezber. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler aman. Aman ben yar eğlendim aman. Gözlerin sürmeyi neyler aman. Aman ben yar eğlendim aman.
Evet saygıdeğer misafirler, bize verilen süre bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık diyoruz efendim. Her şey gönlünüzce olsun.
Güzelliklerle başlatmış olduğumuz düğünümüzü güzelliklerle bitiriyoruz efendim. Nur Hanım, saygıdeğer annemiz, babamız, hepsini görmek istiyoruz kameramızın karşısında. Hepinize hayırlı geceler diliyoruz efendim. Bizlerden saygılar, sevgiler. En kötü gününüz böyle olsun diyoruz. Teşekkürler. Bana bana bana.